Köyün en keyifli manzaralarından bir tanesindeyim. Karşımda Kaz Dağları ve Güre'yi görüyorum. Altınoluk Küçükkuyu'ya kadar görülen bir lokasyondayım. Arabanızla kapınızın önüne kadar gelip arabanızı güvenli şekilde evinizin açık alanında park edebileceğiniz bir konumdayız. İsterseniz buraya kapalı bir sundurma yaparak arabanızı bu gölge alana da koyabilirsiniz. Arabanız burada olduğu zaman güneşten ve dış etkenlerden rahatlıkla korunabilir. Tam müstakil bir villa. Güzel bir bahçesi var. Bahçesi devasa olmasa da ideal ölçülerde çocuğunuzun, torununuzun keyifli bir şekilde koşup eğlenip tatilin tadını çıkartabileceği ölçüde. Bir su depomuz var 3 tonluk. Arzuya göre küçük bir bobcatle bunu toprağın altına gömebiliriz. Burada bir merdiven altımız var. Diğer villalarda ben biliyorum bu merdiven altı kapatılarak kapalı metrekare yapılmış, büyütülmüş. Evimiz triplex. Çok çok özel bir deniz manzarasına sahip bir terası var. Onun yanında yine de metrekareyi büyütmek isteyen aileler için de bu ideal. Şimdi ben buradan ayakkabımı çıkarttım. Mermer zemin. Sen çıkartma, sen çıkartma, sen çıkartma. Ben aldım buradan. Şimdi burada bir yaşam altı alanımız var. Burada bir ailenin rahatlıkla kendi ihtiyaçlarını görebileceği kadar mutfağı, tuvaleti, banyosu, hatta saunası bile mevcut. Şu anda çocuklarımızın oyun odası, oyuncak odası gibi kullanılsa da ciddi ölçülerde bir saunası var. Burada da hamam konseptli bir geniş banyosu var. Müştemilat olarak da kullanılabilir bir alan. Kamera sende. Ben bu ayakkabıyı burada tekrar giyip şimdi size binamızın ön cephesinden, yani çelik kapısının olduğu taraftan girişe doğru devam ediyoruz. Buraya aracınızla yanaşabiliyorsunuz. Kendi kapalı kapınızla geldik. Yollarımız kazıldı çünkü binamıza doğal gaz geldi. Yerden ısıtma tertibatımız var. İsteyen arzuya göre kullanabilir. Burada bir duş alanımız var. Çocuklarınız denizden geldiği zaman burada duşunu alıp içeriye girebilir. Yine burada bir üst bahçemiz var. Bu alan da arzuya göre kapalı metrekareye dahil edilebilir. Seran niye bu kadar kapatıyorsun diye sormayın. Alışkanlık. Evimize girdiğimiz zaman sağda bir misafir lavabomuz var.
Çok geniş, bembeyaz bir mutfak dolabı, kaliteli bir işçilik. Ayvalık'taki en iyi taahhüt ve mühendislik firmalarından bir tanesi çizmiş ve uygulamasını Aksu İnşaat firması yapmış. Bölgenin en güzel deniz manzarasına sahip olan lokasyonu. Şu anda hava biraz karardığı için belki çok net denize almıyoruz ama güzel bir kış balkon alanına mevcut. Tam dikdörtgen, ev hanımlarımızın çok sevdiği geniş geniş mobilyalarımızı koyup yemek masası alanıyla aileyi bir arada tutacak bir salon alanına sahibiz. Üst kata çıktığımızda bir ebeveyn banyolu toplam 3 tane oda bizi karşılıyor. Karşımızda bir oda var. 3 odamızda kesintisiz deniz manzarasına sahip. İstersen bir camın ağzına kadar git. Bütün camlarımızda elektrikli panjurumuz mevcut. Manzara harika değil mi? Burada da bir ebeveyn odalı yatak odası, ebeveyn banyosu olan geniş bir odamız var. Ebeveyn banyosuna çeker misin? Ortak banyo, tuvalet, geniş bir duş alanı, çamaşır makinesinin yeri de uygun. Burada da üçüncü odamız var. Üçüncü odamız evin sigara içen bireyleri için. Çok ideal ölçülerde bir balkona sahip. Camlarımızın tamamında sineklik var. Tam bir aile evi. Denize yürüme mesafesinde. Çocuklar istediği gibi kendi başlarına denize gidebilirler. Evet, benim evin en sevdiğim alanına geldik. Bunu buraya serdik. Yerler ıslak, çorabım ıslanacak. Islak mı? Islak. Evet arkadaşlar, bu manzara size ait. İsterseniz buraya da bir mutfak kurabilirsiniz. Burayı da kapatmanıza çok fazla karışacaklarını zannetmiyorum. Karşıda Güre, Altınoluk, Küçükkuyu, Asos hepsi karşımızda. Denizin dibinde özel bir ev. Alıcısına şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun.